Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün güzel bir video yapacağız. Karşınızda gördüğünüz geçen bölümde oynayan Kara Ali hala kötü kötü bakıyor. Kara Ali ve Recep abimiz bugün para dolu arabayı almaya çalışacaklar mafyadan. Bakalım başarabilecekler mi? Evet, arkada Recep abiyi görüyorsunuz. Çok ciddi bir şekilde. Kara Ali de o şekilde. Arabamızı da aldık geldik. Arabamız da o biçim. Recep abinin arabası. Evet, Recep abiye bakıyorsunuz. Çok kötü bakıyor. <laughs> Evet, şimdi gideceğiz. Mafyadan para dolu arabalarını çalacağız, geleceğiz. Recep abiyle beraber bu işi yapacağız. Umarım başarırız. Hadi Recep abi, atla gidiyoruz. Silahlarımızı da alalım. Dur Recep abi, dur dur dur. Silahımızı alalım Recep abi. Ne olur ne olmaz şimdi. Yolda bile başlarız ha. Hadi gel Recep abi, gidelim. Evet. Tehlikeli bir işe kalkıştık. Umarım hakkından geliriz. Gerçi Kara Ali'yi biliyorsunuz zaten. Hırsızın önde gideni. Geçen bankayı da soymuştu. Bu sefer daha tehlikeli. Mafyanın para dolu arabasını çalmaya çalışacak. Umarım başarırız. Recep abi, bu arabanın egzozunda problem mi var abi ya? Şuna bak ya. Şöyle geçelim. Evet. Çok dikkatli olmalıyız Recep abi. Aman ha. Evet. Oradalar bak Recep abi. Şuradan önlerinden bir geçelim. Bu arabayla zaten asla dikkat çekmeyiz yani. Evet, görüyorsunuz. Aha da işte mafya orada. Recep abi görüyor musun? Dur şöyle. Nereden bakacağız ya? Recep abi şu var ya bak şu. İn bak şuradan gel. Abi silah çek abi, dur. Dikkat çekmeyelim, gel. Ta orada abi bak. Bak beyaz arabanın arkasında abi. Onu bir şekil almamız lazım abi. Çalmamız lazım. Mafyada kapının önündeki adamların hepsi silahlı Recep abi. İstersen gel girelim ya. Gel, ne olacaksa olsun. Gel hadi Recep abi. Dur silahımızı. Dur Recep abi in. Binmedin zaten. <laughs> Dur. Elime ben bizim Kalaşnikov alalım. Hadi Recep abi.
Abi planı biliyorsun zaten. Taktik maktik yok abi. Bam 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 abi. Giriyoruz içeri. Tamam mı abi? Anlaşıldı. Recep abi anladığına göre sıkıntı yok. Hadi abi. O arabayı alacağız oradan. Abi bu ne ya? Abi sık abi. Sık abi sık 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 sık. Anında polise düşecek. Sık abi sık Recep abi sık. Sık. Lan yemişim mafyasını. Sık Recep abi. Polis de gelecek oğlum. Sık Recep abi sık. Arabayı haşet ettiler Recep abi. Sıksana abi. Allah'ını seviyorsan sık. İçeri girmemiz lazım abi. Aha da vurdum ikisini. Gir Recep abi bak. Sık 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 Recep abi sık. Oo, paralara bak Recep abi. Alacağız bunları, alacağız alacağız alacağız. Sık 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 sık. Dur abi bunu buraya park edelim. İn in in. Recep abi in. Aha başımıza belayı aldık. Recep abi sık abi sık sık sık. Abi. Bu adam kim abi? Nereden gelmiş bu? Ulan nereden geldi bunlar? Dur Recep abi dur, arkasından gideceğim. Dur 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 dur. Dur abi sen sık sen sık sen sık sen sık. Devam sık. Aptal herif. Yakaladım seni. Recep abi atla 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 atla. Allah paraları düşürdük be. Eyvah polisler geldi. Recep abi atla, bırak parayı Recep abi atla. Atla Recep abi. Polisler geldi. Ulan mafyaya bir şey yapmıyorsunuz, bize geldiniz. Parayı da alamadık. Kaç Recep abi kaç, sık. Sık Recep abi. Recep abi sık abi sık sık. Parayı almamız lazım abi. Recep abi kaçalım abi. En mantıklısı kaçmak abi. Kaç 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 kaç. Abi arabayı mahvettiler ya Recep abi ya. Abi arkamıza taktık. Bütün emniyet arkamızda abi. Oo! Bunları atlatmamız lazım abi. Arabayı ne hale getirdiler ya. Sık abi sık. Bizi artık oraya yaklaştırmazlar abi. Parayı unut. Şuradan ana yola çıkalım, kaçıp gidelim şuradan. Parayı unut abi.
Aa, ulan şuradan kaçmamız lazım. Şu polise rahatlatmamız lazım abi. Şuradan ana yola. Şuradan aşağı inelim Recep abi. Geliyorlar mı? Oo, bütün ekipler arkamızda. Abi ana yola indik mi kurtardık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mafyanın parasını çalamadık. Çalmaya bırak canımızı zor kurtardık. Gerçi polisler gelmezse paralara el koyardık da. Neyse. Hala sıkıyorlar. Şunun lastiğini patlat Recep abi. Lastiğine sık. Gelmesinler. Sık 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 sık. Sık Recep abi sık, arkaya sık. Oğlum bu ne lan? Havaya ateş etme abi. Sıksana şunlara. Bu arabayı nereden aldık biz ya? Bu arabayla polisten kaçılır mı ya? Şuna bak. Abi yakalanacağız abi. Vallahi yakalanacağız. Aha da buradan aşağı atlıyorum abi. Tamamdır. Hadi artık hadi. Hadi Recep abi. İnanamıyorum ya. Hırsızlık yapacağız ya. Çıktık yola. Şu halimize bak ya. Mafyanın parasını yedirdiler bize işte, yedirdiler. Bir an önce kurtulmamız lazım şuradan. Oradan da polis geliyor. Nereye gideceğiz biz ya? Neyse ki ters yönden geliyor. Hadi. Atlatacağız Recep abi, atlatacağız. Daha hızlı gitmiyor ki bu. Şuna bak, lastik falan da kalmamış artık. Şuradan bir kurtulabilirsek şu önde var bir tane. Ya da ormanlık geçenki gibi dağlara falan taşlara süreceğiz ya. Oh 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 oh. Abi. Abi arabanın ağzına sıçtılar abi. Arabanın haline bak ya. Abi bu araba 6 ay tamirhanede yatar abi, ben sana söyleyeyim. Lan her taraftan geliyor deyyuslar. Ne tarafa gideceğiz? Recep ah! Ulan aslan yavrusu mu kaplan mı? Ne? Bir şeyi öldürdük ama neyi öldürdük bilmiyorum.
Abi adamlar gazma sapı gibi takıldı. Ah ulan ah be, ah be. Bir şekilde atlatacağız bunları. Şuradan çıkarsak. Bu sefer hadi aslanım be. Hadi koçum. Hadi. Hadi koçum. Bu arabanın beygiri yok ya. Ah çıkıyor. Çıktı. Vallahi çıktı. Vallahi çıktık. Vallahi bu arabayla çıktık buraya. İnanamıyorum ya. <laughs> Hadi. Hadi Recep abi. Recep abinin kilosu yüzünden de çıkamıyor olabilir araba. Atlatabiliriz her an. Hadi abi. Dağdan taştan gidiyoruz artık. Oo, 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 kırmen gibi dönüyor. Oğlum abi. Abi arabanın kontrolünü kaybettim abi. Oo. Abi. Abi atlattık. Abi atlattık abi. Oh be abi. Abi ne yaptık biz ya? Şuna bak, göğsümden kolumdan kurşun yemişim. Karali boynundan kurşun yemiş. Recep abi sende bir şey var mı? Vallahi bir daha böyle bir şey yapmayalım abi ya. Farklı şeyler yapalım ya. Evet arkadaşlar, Recep abiyle bugün mafyanın parasını çalmaya kalktık. Kamyon, para dolu kamyonu çalmaya kalktık. Ama ne yazık ki başaramadık. Recep abi gel istersen yanıma gel abi. Göremiyorlar abi. Şöyle bir Recep abinin suratına zoomlayalım. Abi. Evet, dediğim gibi bir hırsızlık hikayesi daha sona erdi. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Ne yapıyorum lan, bilgisayara düşüreceğim. Bir diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hadi Recep abi. Tschüss.